Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün de Naci'nin pancarını yüklemeye geldik. Şu anda işte kepçe yardımıyla elimizde bu şekilde kepçeye dolduruyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde bayağı bir doldurduk. Remorkumuz dolmak üzere. Geçen de elimizle geldiydik. Kepçesiz olmuyor değil mi Naci?
Olmuyormuş ya.
Zor oluyor yani. Bitmiyor arkadaşlar. Remorku akşama kadar zor doldurduk ikimiz. Biraz da arazi Naci'nin maşallah otluymuş tarla. O yüzden de biraz sıkıntı yaşadık yükleme yönünden. Bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim.
Böyle kolay ya.
Bu şekilde atıyoruz pancarları.
Ramı doldurmasın.
Size remorku da göstereceğim birazdan. Hemen hemen de doldu yani. Saat 11 gibi falan geldik. Başladık işimize. Bu şekilde tek tek kepçenin ağzına dolduruyoruz. Böyle. Arkadaşlar şeker pancarlarını bu şekilde dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi Naci ile bugün işimiz pancar doldurmaktı. Biraz bir şeyimiz kaldı. Baksana Naci, değil mi? Nasıl?
Epey oldu.
Geçen geldik arkadaşlar. Yüklediğimiz 9,5 ton gelmiş. Bakalım bilmiyorum bu sefer 10 ton gelecek mi? La ilahe illallah. İçinde olmuş ya. Az bir mola verelim arkadaşlar. <clears throat> Çift çeker hiç duymuyor bile. Şöyle tanıtalım arkadaşlara. Bazen soruyorlar. HD kaç Naci bu?
65'te.
65'te arkadaşlar. Çift çeker New Holland'ın bayağı da bir güçlü traktör Naci'nin. Naci bunu çok seviyor. Zorla aldı babasına yani. İşte geçenki doldurduğumuz ramuk arkadaşlar 9,5 ton gelmiş. Bilmiyorum artık Naci'nin şansına bu da 10 ton gelir mi bilemiyoruz yani. İyice tabi biraz daha dolduracağız. Bu şekilde. HT55'te de kepçe var. Kepçenin bize çok büyük yardımı oldu bugün. Yani kepçe olmasa nerede akşama kadar onu dolduramıyoruz yani.
Zormuş.
Bir de her taraf otlu. Bir yerde bir ot kalmamış Naci. Çok otluydu arkadaşlar tarla. O yüzden de yani şey yaptı. Oyaladı bizi. Bunları böyle kepçeye örüyoruz. Sonra da kepçe yardımıyla atıyoruz hepsini.
Şöyle koyalım. Bunlar da Nacigil gündelikçi yardımıyla çıkarttırdılar arkadaşlar. Konya'dan gelen gündelikçiler buraya çıkarmışlar, böyle kesmişler. Biz de dolduruyoruz. İnşallah birazdan gideceğiz doldurup. Yarım saatlik bir işimiz kaldı değil mi Naci?
Az bitti gibi bir şey ama.
Baksana. Bir kere çiğner miyiz bilmiyorum üstünü. Bu şekilde arkadaşlar. Pancarları yüklüyoruz. Sonra da traktöre. Sizlere dedik bugün de yaptığımız işlerden dedim küçük de olsa bir video çekelim dedim hemen. Bugün çünkü pancar tarlasındayız. Bayağı da yorulduk Naciye'nin ikimiz, orayı doldurduk. Şu anda traktörden yüklemesi kaldı. Tamamdır Naci. Hemen atabilirsin. Arkadaşlar eskiden yaba dediğimiz şeyle atıyorduk. Şimdi işte gördüğünüz gibi kepçe yardımıyla böyle daha kolay oluyor. Bir de tabi pancar çıkarma makineleri var. Onların da kendi haznesi var. Onunla dolduruyor. Sonra da boşaldığı içine remorkun. Öyle de daha kolay oluyor tabi.
Bunu ilk başlarda çapa yaptırdılar ama arkadaşlar bayağı bir ot oldu pancarda. Dolu dolu 3 kepçe daha atsak doluyor arkadaşlar. Biz ondan sonra yavaş yavaş köye gideriz. Hem çekim yapıp hem dolduramadığımız için arkadaşlar ara ara böyle sizlere ufak da olsa bir küçük video çekmeye çalışacağım.
4, 5, 6, 7, 8'e pek var.
6 tane küçük küme var arkadaşlar.
8'e 8.
Ha 8 mi?
Şu üçünü bir kepçe yaparız.
3 tanesi bir kepçe oluyor işte, azar azar olduğu için.
Bir kep, iki kepçe oluyor ya. Bir de şuna şuna sana şimdi.
Bir de romorkun üstüne çıkar çiğneriz. Çünkü iyice doldu.
Tarlanın sonu artık Fatih.
Artık bitiyor arkadaşlar. Bitirip gideceğiz. Geçen geldiğimizde hepsini elimizle attık. Romorka tabi. Kepçe getirmemiştik. Biraz zor oldu. Böyle daha kolay oluyor.
Bu senin sayende oldu ya.
Olsun.
Ölmüşüz ya kaç gündür.
Ya işte arkadaşlar birbirimize yardımlaşarak böyle.
At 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 bitmiyor. Vallahi billahi.
Yoksa ki tek başına insan olmuyor yani.
Olmuyor ya. O gün gördün işte bıktık.
Attık attık elimizden değil mi Naci? Bitmiyor. Ramok da olmuyor. Akşam oldu. Arkadaşlar tekrar yine videoma devam ederim. Biz dolduralım birazdan. Azaltalım yükümüzü yani. Traktör falan tarladan çıkarken o zaman videoya devam ederim. Şu an işimize devam edelim tekrar. Arkadaşlar bu kepçe de tamam.
Doldu Naci.
Olmasın.
Doldu doldu. Şimdi arkadaşlar üzerine çıkıp biraz çiğneyeceğiz bunu. Kalan pancarları aldırmak için. Arkadaşlar tarlada kalan pancarları aldırmak için bu şekilde dağıtıyoruz pancarları. Biraz da çiğneyeceğiz. Buraya da en azından bir iki kepçe geliyor. Yeter. Maşallah ramuk iyi. Yani çıtalı falan büyük olduğu için 9-10 ton hiç duymuyor bile. Traktör de güçlü. Zorlanmadan gider.
İyi orayı düzeldi epey.
Ha. Aşağı indi değil mi biraz?
Hı hı.
Ya. Arkadaşlar biraz yükselince bunu öreceğiz daha. Kalanı artık. Şimdilik biraz çiğneyelim de.
Örüyorum bir dakikada boşalıyor abi fabrikaya gidince.
Değil mi?
Vallahi.
Hepsi patır patır gidiyor.
Hepsi gidiyor bir dakikada.
Aynı sarımsak gibi tek tek elden geçişti gördüğün gibi. Naci'nin en çok sevdiği şey bizim İsmail gibi. Yakup da aynı. Yüklü traktörü sürmek. Ne anlıyoruz Naci?
Nefes arıyor ya.
Heh. Naci. Şuraya koçum. İki kepçe atarsın. Sonra da öreriz bunu gayrı. Ben geliyorum aşağıya.
O tarafta yok değil mi atacak yer?
Buraya atacaksın Naci. Bak. Buraya atarsın. Buralarda öreriz gayrı geri kalanını. Ne edelim? Tarlada bırakıp gidecek halimiz yok. 5-6 bek şeyi. Zaten küçük traktör olsa bunu zorlanıyor yani. Baksana şu çıtalara. 10 ton yük.
Demek ki o pasıyla pisiyle geçen de 10 ton varmış Naci. 9,5 geldiğine göre.
Evet.
Bu kadar mıydı?
Bu kadar işte ya. Böyle çiğne diyorduk ama o zaman.
Evet, onu attık öylesine. Bir de elimizle yükledik. Zorlandık. Tamamdır Naci. Şunları da attık şöyle. Attık mı? Bu akşam mı gideceksin, yarın mı gideceksin sen bunlar şimdi?
Yarın inşallah.
Ha, bu akşam böyle yüklü duracak. Tamam. Arkadaşlar biraz daha atalım biz bunun üstüne. Sonra tekrar çıkıp yine öreceğiz bunları bir de. Fır dolay. Geleceğiz ama Naci neyle geleyim haber?
Düşmedi.
Ya Allah bismillah. Ay be. İşte böyle arkadaşlar.
Yandın ama güneşte.
Ne?
Yandın.
Yandım ya, hava çok sıcak bugün. Arkadaşlar yarım saatlik bir işimiz var. Şunu da atalım. Yine görüşürüz giderken. Arkadaşlar artık gitme zamanı. Traktörümüzü yükledik gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim.
Naci. Hadi gidelim gayrı. Geç biz de geç. Arkadaşlar veda edelim. Arkadaşlar artık gitme zamanı. Hoşça kalın.